Merhaba, ben Furkan. Manchester'dayız bugün Fırat Bey'le. İki ay önce geldim yaklaşık. Toplamda bir altı yedi aylık bir eğitim almayı planlıyorum. Yaza kadar buradayım, öyle görünüyor. Bir aksilik olmazsa. Ama buraya gelme amacım I E L T S sınavından geçmek için bir hazırlık sürecini burada yapmaktı. Yani Türkiye'de olmuyor bu işler biraz kısacası. Çünkü I E L T S çok zor bir sınav. I E L T S'in geçmek için dört farklı alan var. Yani dört farklı alandan oluşuyor. Speaking, writing, listening, reading diye. Onların hepsini Türkiye'de tamamıyla öğrenmek çok zor. Ben de biraz hem burayı görmek istedim hem de İngilizceyi ana vatanımda gel öğrenmek istedim. I E L T S'i geçip burada master yapmak istiyorum. Burada master yapmak için de yaklaşık altı buçuk yedi puana ihtiyacım var I E L T S'ten ve bu çok zor bir skor. Yani çok zor bir puan. Onun için de uzun bir süre burada dil eğitimine ayırdım vaktimi. Bazıları için çok görünebilir ama I E L T S sınavı için hiç de çok bir zaman değil. altı yedi ay gayet olması gereken bir süre bence. O yüzden çok fazla değil mi diye düşünmenize gerek yok. Kişiye göre değişiyor tabii ki ama I E L T S'in kolay olmadığını ve Türkiye'de geliştirmenin biraz daha zor olduğunu bu işte uğraşanlar zaten bilecektir. O yüzden buradayız. Bakalım I E L T S'i geçersek master için burada kalmaya devam edebilirim diye düşünüyorum. on üzerinden sekiz verebilirim. Puan nereden kırdım? Öncelikle benim için önemli şeylerden biri <laughs> yemek. Yemek kültürü çok farklı. Dışarıda her yerde yemek yiyemeyebiliyoruz. Hem kültür farklılığından hem tercih etmediğimizden. Ben mesela çok fazla tercih etmiyorum. Kendim yapmaya çalışıyorum kısmen. Bunda tabii benim avantajlarımdan biri hem Antepli olmam hem diyetisyen olmam. Benim kendim yemekleri yapabiliyor olabiliyorum kısmen. Basit yemekleri yapabiliyorum diyelim. Burada her gün dışarıda yemek yemek hem pound olduğu için Türk parasına çevirdiğimizde her gün dışarıda yemek büyük bir ekonomik sorun olabilir. Marketten alışveriş yapıp evde hazırlamaya çalışmak galiba tüm Türk öğrenciler için daha ekonomik olacak, daha avantajlı olacaktır diye düşünüyorum. Market alışverişiyle ilgili konuşmam gerekirse burada alım gücünün çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bizim Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştığımızda pound'u Türk parasına çevirmek çok akıl işi olmuyor. Yani mantıksız. Pound'la para kazanıp pound'la alışveriş yapıldığında burada alım gücünün gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de marketlerde ya da normal hayatta inanılmaz bir fiyat yüksekliği var. Burada o kadar olduğunu düşünmüyorum yani. Haftanın üç dört günü en az yemek yapacaksanız bence yirmi beş otuz pound arası bir şey gidebilir. Bunun içinde tabii her şeyi kastediyorum. Tavuk, et, sebze, ekmek, yumurta, peynir, aklınıza gelecek her şeyi aldığınızda yirmi beş otuz pound olduğunu düşünüyorum. Şu an ilk iki ay önce geldiğimde B bir ile başladım. Şu an B bir B iki arasındayım. B ikiye çok yakınım ama daha tam anlamıyla B iki diyemem. Bir seviye yükseldim diyelim ama B ikiye çıktığımda iki seviye yükselmiş olacağım. Yani iki seviye yükselmek üzereyim diyelim iki ayda. Ama altı ayın sonunda umarım C iki olurum herhalde. <laughs> Şimdi size biraz da merkezden bahsedeyim. Şu an Manchester'ın merkezi Piccadilly. Piccadilly'nin merkezinde her şeyi bulabiliyorsunuz genel olarak. İhtiyacınız olan her şey burada var. İşte kafeler, marketler, restoranlar ya da işte aklınıza gelebilecek her yer genelde Piccadilly'de oluyor. Bazen arkadaşlarla kafeye gidiyoruz, oturuyoruz. Bazen eve gidip ev arkadaşlarımla bir şeyler yapıyoruz.
Ara sıra da okulun aktiviteleri oluyor. Okulun aktivitelerine katılabiliyorum. Okulun aktiviteleri hafta içi her gün Manchester'ı tanıtma amaçlı bir aktivitesi oluyor ya da sosyalleşme amacıyla bir aktivitesi oluyor okulun. Mesela atıyorum bir gün bowling oluyor. Öğrenciler kaynasın, eğlensin diye. Bir gün Manchester Müzesi'ni gezebiliyoruz. Orayı tanıtıyorlar. Bir gün böyle bir kafede öğrenciler kendi arasında sohbet etsin, speakingleri gelişsin, kaynasınlar diye bir aktivite olabiliyor. Benim daha çok sevdiğim kısım hafta sonu. Hafta sonu aktiviteleri mümkün olduğunca katılmaya çalışıyorum. Çünkü farklı şehirlerde turlar olabiliyor. Okulun sanırım anlaşmış olduğu bir tur şirketi var ve diğer dil okullarıyla birlikte sadece bizim okula ait, sadece bizim okula özel bir durum değil. Bizim okul ve diğer dil okulları toplamda birleşip bir tur gezisine çıkılıyor. Atıyorum bir gün, bir hafta sonu York'a gidiliyor, bir hafta sonu Liverpool'a gidiliyor. Hatta geçen hafta İskoçya'ya gittik, Edinburgh'a gittik. Buradaki aksan mesela Edinburgh diyorlar. Bizim için çok farklı gelebiliyor aksanları, özellikle onların. Ama şimdi şöyle bir şey diyorum ben. Onun için çok fazla aksan olarak takılmak da istemiyorum. Hani mesela biz Türkçe'de Londra diyoruz ama normalde London. Biz yine Edinburgh demek zorunda değiliz. Edinburgh diyebiliriz diyorum yani. O konuda çok kasılmaya hiç gerek yok. Ben o yüzden Türkçe'de nasılsa öyle bahsedebilirsiniz diyorum kendi aramızda bahsederken. Bu kısımda biraz aksana çok takılıyoruz. Biz genel Türkler aksana çok takılıyor. İşte yanlış söyledim, yanlış söyleyeceğim için konuşmayayım, söylemeyeyim, bahsetmeyeyim. Benim bu konularda yani kendi düşüncem özgüvenli olmak gerekiyor, takmamak gerekiyor. Ben o konuları aştığımı düşünüyorum. Yani hiç umurumda değil. Yanlış mı söyledim? Söyleyebilirim. Sonuçta hiç kimse burada doğru şekilde söylemek zorunda değil. Öğreniyoruz. Öğrendikten sonra zaten olacak yani. Hiç olmadı. Özellikle benim ev arkadaşlarım İngiliz oldukları için onlara karşı bazen şey diyorum konuşurken. Could you say again diyorum ya, tekrar edebilir misin? Anlamadım diyorum ya. O hiç problem değil diyor. Yani çok fazla şey anlayışlılar. Hiç utanacağım bir şekilde davranış görmedim. Karşılaşmadım. Hiç problem değil, sorun değil. Anlamadığım bir nokta olduğunda söyle diyor. Hiç problem olmuyor konuda. Ben karşılaşmadım daha doğrusu. Benim daha önce Kanada'ya başvurduğum bir dil eğitimi için Kanada'ya başvurmuştum ben. Ama o süre çok uzadı. Açıklanmadı bir türlü. Süre çok uzayınca ben çok rahatsız oldum. Eğitimden geri kaldım. Bir türlü başlayamıyordum dil eğitimine ve bir an önce dil eğitimine başlayıp hazırlanıp I E L T S'e girmek için adım atmak istiyordum. Ama bu durum uzayınca başka bir araştırmaya girdim. Bu bahsettiğim Kanada'ya başvuru benim Türkiye'de yaşadığım şehirdeki bir eğitim bürosuylaydı. Yani Lemon Academy'den önceydi. Sonra araştırdım nasıl yapabilirim diye. Araştırdığım kadarıyla Lemon Academy'yi buldum. Lemon Academy'yi bulur bulmaz hemen harekete geçtik. Eğitim danışmanım Damla Hanım'dı. Damla Hanım'a söyledim hatta ilk konuşmamızda. Kanada'dan bir başvurum var. Süre çok uzadı, açıklanmıyor bir türlü ve ben artık oradan umudumu kestim. Yani Orayla bir bağlantı olsun istemiyorum. İngiltere için bir adım atmak istiyordum her zaman. Ama eski eğitim danışmanım Kanada'ya önerdiği için oraya başvurmuştuk. Ama aklımda her zaman İngiltere vardı. İngiltere için bir adım atmak istediğimi Lemon Academy'ye söyledim ve hemen harekete geçtik. İşin tuhafı, Lemon Academy ile adım attık. üç gün sonra sanıyorum Kanada'dan red geldi bana. <laughs> Öyle bir de talihsizlik oldu. Kanada'dan reddim var. Lemon Academy ile de adım attık. Şimdi İngiltere'de çok zor bir ülke. Yeni bir red almışken İngiltere bana vize verir mi? O durum çok benim kafamı karıştırdı ve biraz stres yaşadım o durumda. Ama iyi hazırlandık bence. Hem eğitim danışmanım hem özellikle vize danışmanı Emre Bey bana çok yardımcı olmuştu o konuda. Emre Bey'den sonra Bensu Hanım devraldı. Ona da selam söyleyelim. Ama Emre Bey çok uğraştı bende sanırım. Benim niyet mektubumu o kadar iyi hazırladığını düşünüyorum ki sana vize almamda büyük bir etken olmuş olabilir. Zaten Lemon Academy'yi tercih etmemin sebebi tamamen profesyonel ve nasıl adım atılacağını bilmeleriydi. Çok profesyonel bir yaklaşım var bir kere. Bunu söylemem gerekiyor. Çünkü her adım maille takip ediliyor. Her adım maille bize bilgilendiriliyor. Bizden maille bilgi toplanıp ondan sonra tekrardan maille cevaplar, yanıtlar geliyor. Adımlar çok profesyonelceydi. Bu çok hoşuma gidiyordu. Çünkü ne olduğunu biliyorduk, hangi aşamada olduğumu biliyordum, ne yapmam gerektiğini biliyordum. Ben zaten benden istenilen ne belge varsa toplamaya, yapmaya hazırım. Sadece ne yapmam gerektiğini, nasıl yönlendirilmem gerektiğini öğrenmem gerekiyordu. Lemon Academy'de bu konuda çok profesyoneldi ve o yüzden de sanırım başarılı olduk. Kanada'dan yeni bir reddim varken İngiltere gibi bir ülkeden hem de on bir aylık bir vize almak, benim eğitim sürecim altı aydan biraz fazla olduğu için, yani yaklaşık yedi ay oluyor benim dil eğitimim. altı ayı geçince altı aylık, biliyorsunuz altı aylık vize var ve on bir aylık vize var dil eğitimi için. altı ayı geçtiği için programın on bir aylık vizeye başvurduk ve on bir aylık vizenin bana çıkması büyük bir şans bence. Çok ihtimal gibi durmuyordu ilk başta ve hazır bir red varken. Ama oldu. Şimdi Manchester'dayız. iki ay geçti. Bakalım bir aksilik olmazsa Ağustos'a kadar buradayım. on üzerinden dokuz vereyim. Nereden puan kırdım derseniz on vermek illaki bir hata vardır. Yani aynen o yüzden. Ama on da hak ediyor, ne yalan söyleyeyim. on diyelim. Şimdi ben United fanıyım. Gördüğüm kadarıyla burada yaşayan yerli halk, yani Manchesterlılar City'yi daha çok seviyor. Benim ev arkadaşım da City fanı mesela. Genel olarak Manchester'da tanıdığım yani İngilizler City'yi daha çok tutuyor. United fanı herhalde bizim Türkiye'den geliyor, bilmiyorum. United bizim için her zaman çok büyük bir kulüp, çok büyük bir takımdır. Ben de zaten iki ay önce geldiğim ilk haftalarda hemen bir maça <laughs> Old Trafford'a gittim, bir United maçına, United Aston Villa maçına gitme şansım oldu. Çok güzeldi bir kere. United maçını izlemek hayal ettiğim gibiydi. Çok güzeldi. Statlarının çok farklı olduğunu gördüm. Hem oturuş hem oturma planı olarak hem stat özelliği olarak mesela burada fark ettiğim şey stadyum çim alanı normalden yüksekte. Bu sayede oturduğumuz alandan çok daha güzel bir açıyla izliyoruz. Evet, hem de çok daha yakından izliyoruz. Türkiye'deki gibi bariyerler önümüzde yok.
Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin maçını izlemeye gittiğimde Kadıköy'e bizim statta şey olur. Kale arkasında özellikle demir parmaklık biraz bariyer olur, engel olur, sahaya biraz uzaklık olur. Ama burada sahaya çok yakın. Oturduğunuz her alandan güzel bir açıyla izleme şansınız oluyor neredeyse. Adım atsınlar, korkmasınlar. Çünkü her şey bir adım atmakla başlıyor. Ne olacağını kimse bilemez. Bir gelelim, bir bakalım. Ondan sonra önümüzde ne var ne yok tecrübe edinelim. Bakalım diyorum. Hiçbir zaman plan atı atı olmuyor. Bazen de bir adım atmak, ondan sonra karşılaşacağımız şeyle devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani büyük planlar, büyük ölçüde hayallerdense adım adım gitmeyi tercih ediyorum ben bir süredir. Böylesinin hem daha mantıklı hem daha keyifli olduğunu düşünüyorum. Yani ilk önce mesela ben buraya dil eğitimi için geldim. Amacım dil eğitimini almak. Dil eğitiminden sonraki adımım I E L T S'i geçmek. I E L T S'i geçtikten sonraki adımım master yapmak. Master yaptıktan sonra da iş bulursam burada çalışabilmek, olmazsa ülkeme dönüp ülkemde çalışmak. Yine bir totalde büyük bir plan var ama adım adım gitmek var. Öyle düşünüyorum. Herkes bir adım atsın. Ondan sonraki adımı ilk adımı attıktan sonra düşünsün. Lemon Academy ailesine selamlar. Herkese Manchester'dan sevgiler.